Bir parça bu. Yine Yozgat'ın e, müzesinde bahçede halen bulunmakta. Bunu da hocam e, gelenekselle birleştirdi. Hocam sen anlat çalışmanı bence.
Murat Korkmaz hocamız profesör, ortopedi profesörü, üniversitede. Benim Ankara Eğitim Açık'ta mahalle arkadaşımın eşi.
Öyle mi hocam? Evet, buyurun.
E, bu da e, tekkelerin kapanmasıyla beraber Ankara'dan gönderilmiş Yozgat Müzemize. Yine müzemize gittiğimiz zaman görebileceğimiz eserlerden.
İlla ki Sarıkaya'da sağ olsunlar buraya kadar da hazırlıklarını yapıp geldiler. Bu vesileyle hanımefendilerine de teşekkür ediyoruz. Evet. Ya Allah, bismillah, hadi hayırlı uğurlu olsun.
Sonuna demek işte.
Ve hep beraber.
E, Müzeler Haftası'nın açılışını ilimizin nadide tarihi yapılarından olan UNESCO Dünya Kültür Mirası geçici listesinde bulunan Sarıkaya Roma Hamamı'nda yapıyor olmak bizim için onur ve gurur vericidir. iki bin beş yılı Müzeler Haftası teması hızla değişen toplumlarda müzelerin geleceği olmuştur. Toplumlar hızla değişirken müzelerde topluma tarihi hafıza ve geçmişi sunmaktadır. Müzeler sadece eserlerin sergilendiği, korunduğu mekanlar olmayıp aynı zamanda toplumların sosyalleştiği eğitim yapılarıdır.
Hatta o toplantı esnasında arkadaşlarımıza, ilçe kaymakamımız, belediye başkanımız ve arkadaşlarımızla beraber Sarıkaya ilçemizdeki bu güzel, güzel güzide programı icra etsinler, biz yetişemeyiz, katılamayız demiştim ama geldik, iyi ki gelmişiz. İyi ki gelmişiz. Hakikaten hem kızlarımıza hem gençlerimize hem de emek veren, günde emek veren kaymakamımıza, belediye başkanımıza ve e, İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü teşkilatımıza ve de katkı sunan arkadaşlarımıza, hocalarımıza şükranlarımı sunuyorum. Hakikaten iyi ki gelmişiz. Var olun, sağ olun.
Kıymetli arkadaşlarım, kıymetli hemşehrilerim. Bizler tabii Anadolu coğrafyası üzerinde günümüzde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Yüzyılı hedefinde hem Anadolu coğrafyasına hem de komşu coğrafyalara umut olarak, ümit olarak ve olmaya devam ederek yolumuza devam ediyoruz. Tabii Anadolu coğrafyası içerisinde bir, bir yandan fiziki yatırımlarla, bir yandan geçmiş medeniyet e, eserlerini kadim Türk kültürüyle buluşturarak, birleştirerek, Anadolu'muzu söz yerindeyse hem yeşerterek hem güzelleştirerek yolumuza devam ediyoruz. Aynı zamanda bu geçmiş kadim kültür eserlerini gün yüzüne çıkartarak hem coğrafyamıza hem de tarihe katkı sunmaya devam ediyoruz. Türk milleti siyasal egemenliği aldığı bin yıl içerisinde Anadolu'nun her köşesinde geçmişten gelen bu medeniyet eserlerini gün yüzüne çıkartmaya, tarihi günle buluşturmaya, Türk'ün Türk milletinin kültürüyle kavuşturmaya devam ediyor. Bakın bir yandan Anadolu'yu imar ederken bir yandan da Türk milletinin ruhuyla havamızı buluşturuyor, dokusuyla toprağımızı kavuşturuyor. Al bayrak elimizde dimdik yolumuza devam ediyoruz. Bu önemli eser malumlarınız olduğu üzere yaklaşık sekiz yıl boyunca kazıyla, kazı çalışmalarıyla yol aldı. Daha sonrasında bir o kadar da restorasyon çalışmaları devam etti ve dünyadaki iki örnekten birisi olarak Sarıkaya ilçemizde, Yozgat'ımızda muhkem bir şekilde artık gelmek isteyenin, görmek isteyenin, merak edenin hizmetine açılmış bir vaziyette hepimizin huzurlarında Sarıkaya hizmeti ilçemize hizmet etmeye devam ediyor. Tabii bu noktada bu alanın, güzide alanın etrafındaki çalışmaları da kıymetli belediye başkanımız Çevre Şehircilik Bakanlığımızla birlikte yürütüyor. İnşallah ilerleyen yıllarda da bu civar bina dokuları da bu kültür eserine, bu tarihi esere uygun bir hale getirilecek. İnşallah Sarıkaya'mızın hep beraber çevresinin, çehresinin değişmiş olduğunu göreceğiz. Gerçekten arkadaşlarımızı da ayrıyeten Kültür ve Turizm e, Müdürlüğümüzü ve emek veren arkadaşlarımızı bir kez daha tebrik ediyorum. Tabii Müzeler Günü'nü e, nerede kutlayalım, nerede kutlayalım derken herhalde en yakışan yer de burası olmuş. Bu vesileyle de kendilerine teşekkür ediyorum. Gerçekten bir farklılık, gerçekten bir farkındalık arz eden bir gün oldu. Emek veren, hizmet eden, yardım eden, sesimizi duyuran tüm arkadaşlarımı bir kez daha saygıyla selamlıyor. Bugün de tekrar tekrar görev alan gençlerimizi ve yanı başımızdaki kızlarımızı tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Bugün de bir ayrıcalık oldu, farkındalık oldu.